Ustan kanalına hoş geldiniz. Ben Kadir Gürçay. Bu videoda araçlarımız için universal olarak aldığımız sis lambalarından bahsedeceğiz. Bunu arkadaşım motoru için sipariş etti. Ee, benim dükkanıma kargolattırmış. Bir bakar mısın dedi, su alır mı almaz mı? Öncelikle bu tarz bir ürün alırken nerede ne şartlarda kullanacaksınız, bu çok önemli. Mesela biz bunu motorda kullanacağımız için ve motor yedi yirmi dört sürekli suya maruz kalabilecek bir araç, e, ve bunu kapalı bir ortama saklayamayacağımız için bize önemli olan ilk başta su geçirmemesi ve ışık şiddetiydi. Öncelikle her şeyden önce alacağınız üründe elektrik verdiğiniz zaman odak noktası yapıyor mu yapmıyor mu? Yani ışığı bir el lambası gibi dağıtıyor mu yoksa önünüze bir odak noktası yapıyor mu? Bu önemli. Yoksa taktığınız lamba sadece bir lambadan, ışıktan ibaret olur. Başka bir şey olmaz. Bu ürünü bize I P altmış yedi sertifikalı diye verdiler. Yalnız ben ürünü açtım. Yan tarafında bir tane conta var. Ön ekran tarafında bir tane conta var. Diğer tarafında bir tane conta var. Şuraya inceden bir, görebiliyor musunuz bilmiyorum. İnceden bir silikon yapmışlar. Ama ben kesinlikle bunun I P altmış yedi altmış sekiz sertifikalı olduğuna inanmıyorum. O kadar korunaklı değil. Alacağınız üründe gerçekten hani dış ortamda kullanacaksınız. Kapalı ortamda kullanmayacaksınız. Gerçekten su geçirmez özelliği olan I P altmış yedi altmış sekiz sertifikaları olup olmadığına dikkat ederekten alırsanız sizin için daha iyi olur. Bu ürünü biraz ucuza aldı arkadaşım. Ama ne kadar dayanır inanın bilmiyorum. Bunun montajını yapacağız zaten. Montajını yaptıktan sonra ne kadar sürede dayanacak, ne kadar sürede bozulacak yorumlar kısmından duruma göre sizinle paylaşırım. Işık şiddetini size göstereyim dilerseniz. Söylediğim odak noktasından da bahsedeyim. Söylediğim odak noktası bu. Bakın şu anda yerdeki ince çizgiyi görüyorsunuzdur. Bunu her far yapmaz. Bazıları dağıtır. Bu şekilde çizgi halinde bulundurmaz. Çizgi halinde bulunmadığı zamanlarda bu ışık dağılırsa eğer önünüzde hiçbir şekilde göremezsiniz. Bunu sadece bir aksesuar olarak takmış olursunuz. Bu videomuz da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.